Günaydın kanka.
Günaydın kanka.
Günaydın. Evet. Arkadaşlar sizler de videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Geldiniz.
Bugün çok güzel bir videoyla da karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar Emre'nin sesi birazcık videoda az gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Yani ben montajda yükseltmeye çalışacağım arkadaşlar. Neyse haydi bakalım arkadaşlar, videoya başlayabiliriz. Bugün arkadaşlar böyle normal bir ev yaptık değil mi Emre?
Başlayalım. Hatta çoktan oraya mı aldık mı?
Evet, bayağı bir elmas kılıç yaptık gördüğünüz gibi chestlerimiz.
Evet arkadaşlar.
Aynen.
Biz video dışı çok kastık.
Aynen.
Çok mal ettik.
Gördüğünüz gibi burada da yemek sandığımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiğ et, inek eti var. Çiğ koyun eti var. Mesela patates. Bunları pişmemişleri pişireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bugün evimizin bir üst katını yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları hep video dışında yaptık. Yani normal survival'ın videosunu çekmedik. Normal böyle başladık videoya. Evimizi yaptık böyle gördüğünüz gibi güzel bir ev. Bu arada roleplay'lar devam edecek arkadaşlar. Burada da Emre sen tanıt, burası neresi?
Evet.
Aynen, burası çöp arkadaşlar.
Bu da gereksiz.
Mesela böyle değersiz bir eşyamız varsa mesela kumu buraya atabiliriz. Gördüğünüz gibi yanıyor orada yani.
Bir gereksiz bir
Neyse bugün odun toplayıp ev yapacağız arkadaşlar. Olamaz! O neydi? Ya Creeper patlamış, bu ne ya arkadaşlar, görüyor musunuz? Videoya girer girmez Creeper patladı gördüğünüz gibi, lanet Creeper.
zaten şu.
Neyse aynen burayı böyle tamamlayalım. İçeriden toprak varsa hemen alıp geleyim. Düzeltelim burayı arkadaşlar. Evet, bugün odun toplayacağız Emre ve evimizin üst katını yapacağız.
Tamam kral.
Evet, böyle camlarımız var.
Evet arkadaşım.
Ev aynen. Baya bir zengin olduk oyunda. Elmas kılıcımız var, altın setlerimiz ama çok çok çabuk bitiyor. Biz böyle bu server açtığımızda birazcık savaşmıştık biliyor musun? Savaşmıştık. Aynen.
Kral bana yemek versene, ben yemeğim yok da.
3 tane ekmeğim var. Başka bir şeyim yok. Keşke olsaydı verirdim de. Baltam.
Ha varmış kral, gel. Verem sana.
Ha tamam.
Bende varmış bir şey.
Evet arkadaşlar, bu arada Emre'nin kanalı Discord sunucusu aşağıda, lütfen onun kanalına abone olup Discord sunucusuna da katılın. Gerçekten Discord sunucu çok güzel, sunucusu çok güzel arkadaşlar. Neyse biz hemen artık odun toplamaya başlayalım.
Da biz böyle geziyorduk.
Aynen arkadaşlar, biz <laughs> buraya tekne koyduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela arkaya binelim. <laughs> Evin içinde böyle geziyoruz arkadaşlar, çok komik bir şey.
İçeride de gezeriz.
Aynen, dışarıda da gezebiliyoruz. Bu bizim artık arabamız oldu. Oo haydi.
Da çıkar.
Evet arkadaşlar, odun toplamaya başlayabiliriz. Şu hangi odunlardan toplayacağız biliyor musun Emre? Şey odunlar olacak kanka. Hangi odun olsun?
O bunlar mı?
Yağmuru durduralım.
Arkadaşlar bunları neden seçtiğimiz yani?
Durdur. <laughs> Bu arada bende at zırhı var arkadaşlar. Bu at zırhını mesela atlara takıp korumalı bir at yapabiliriz. Gördüğünüz gibi.
Bende de 3 tane isim etiketi var kral.
Aynen.
Hayvanlarımıza isim takabiliriz yani. Mesela yumak olur. Her şey olur yani. Şöyle odun kazalım. Bayağı bir odun kazacağız arkadaşlar. Bu arada siz de tam ekrandaysanız tam ekrandan çıkıp aşağıdan like atın ve abone olun kanalımıza arkadaşlar. Emre'nin kanalı da var. Lütfen Emre'ye de abone olmayı unutmayın.
Kanka.
Bu hangi odun bakalım? Bu koyu meşe kütüğüymüş. Bu değilmiş.
Bu kral. Bizim odunumuz burada.
Heh. Şu beyaz normal böyle bir normal tahtadan yani. Evimizin şeyinden.
Altı.
Hemen şöyle toplayalım.
Kral benim baltam kırılacak resmen, çok az kalmış.
Aynen benimki de arkadaşlar balta yapmayı unutmuşuz ya. Keşke yapsaydık arkadaşlar. Bu arada onun Emre'nin de Discord'u var yani isterseniz istek atabilirsiniz.
Yaparız.
Koyayım mı Emre senin Discord adresini? Sana istek atabilirler.
Koy istersen kral.
Evet arkadaşlar Ecel yani Emre'nin arkadaşlar şu an Emre'nin Discord adresi şu an yukarıda bir yerde çıkmıştır.
Lan. Zombi var yanında.
İstek atabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Haydi bakalım o zaman. Şu odunları çevirelim şöyle. Evet 64 tane odunumuz oldu.
Arkadaşlar.
Bayağı bir odun toplamamız lazım.
Benim o şeyim bitti. Baltam.
Benim de bitecek. Kırık taşımız var, yapabiliriz bir tane. İki tane hatta.
Ben iki tane yapacağım. Ben sana yapıyorum kral.
Tamam. Al istiyorsan çubuk vereyim.
Var var.
Ha tamam. Arkadaşlar bu arada olta bile yaptık yani. Olta bile yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir oltalarımız var. Maden sandığına mı koysam oltayı? Buraya koyayım arkadaşlar. Bayağı da azalmış gördüğünüz gibi oltamız. Balık tutuyorduk çünkü o oltayla. 16 tane demirimiz var. İkimize balta yap hemen kral.
Çok bekle.
Ondan sonra burada çanımız var arkadaşlar. Bunu böylesine koyduk. Zil oldu bu da. Oyunda zil modu yüklemedik oyuna. Arkadaşlar böyle bir çanı koyduk, zil oldu. Gördüğünüz gibi sizce beğendiyseniz yorumlara bir yazın arkadaşlar.
Kral gel.
Geldim.
Vereyim kral. Bir tane yaptım bu arada senin için.
Heh.
Bir de kendi için. Kral.
Şöyle alalım arkadaşlar.
Böyle.
Bayağı bir odun kasmamız lazım çünkü evimizin üst katını yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım hemen odun kasmaya gidelim. Evet arkadaşlar topladık gördüğünüz gibi. Bayağı bir topladık. Bir de ben bunları hemen çevireyim. Kral istersen eve doğru gel. Ben bayağı bir odun topladım koyun meşe.
Kral ben bunu bir 64'lük yapayım. Zaten az kaldı. 50 var şu an.
He tamam.
50.
Hemen Water Clear ben bir çekeyim buradan. Haydi bakalım önce merdiven yapacağız.
Az kaldı. 50.
Merdiven yapabilmem için bari şu Aa arkadaşlar bende kahverengi terakota var gördüğünüz gibi ama ne zaman yapmıştım hatırlamıyorum. Neyse.
Şu şeye gitmiştik kral.
Ha aynen.
Yer var ya.
Bir tane bayağı bir zengin bir yer vardı. Oradan aldık arkadaşlar.
Bir şey yeri.
Merdiven neredeydi ya? Ha burada. Tamam haydi bakalım Emre kanka eve gel. Ben 3 tane merdiven yaptım.
Yok.
Galiba buraya yetmeyecek. İnşallah yeter. Aa, yanlışlıkla merdiveni kırdım ya. Şöyle koyalım. Bir tane daha merdiven lazım. Hemen yapalım onu da.
Kral.
Efendim. Evet. Merdivenimizi de yaptık. Bayağı bir merdivenimiz oldu. Kanka galiba gece oluyor. Neyse.
Bekle kral, geliyor. Çok az kaldı, ölecek.
Tamam. Tamam. Acaba şuraya bir bakayım hemen arkadaşlar. 1, 2, 3, 4'müş. Hemen buraya da 4 tane koyacağız arkadaşlar şimdi. Hemen arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Emre'nin kanalında aşağıda arkadaşlar. Onun da videoları var arkadaşlar. Lütfen abone olun Emre'nin kanalına da lütfen arkadaşlar. Hemen odunumuzu şuraya koyalım arkadaşlar. 2, 3, 4.
Niye mi?
Tamam. Yanlar tamam. Emre yanlar tamam şimdi. Sıra beyaz odunları koymaya geldik. İstersen evimize balkonda yapabiliriz. İster misin? Evimize balkon yapalım mı?
Onu başka bir bölümde yaparız kral.
Aynen arkadaşlar. Bu videodan sonra roleplay yani güzel bir video daha gelecek. Fakir büyüyüp şehirdeki yaratıkları yani işini bitirecek değil mi Emre? Size sence fakir o yaratıkları öldürebilecek mi?
Bilmem öldürür mü?
Belki öldürür. Bayağı büyüyecek arkadaşlar. Bir tane deney makinesinde büyüyecek. İnşallah yenersin fakir.
Ben başlıyorum kral.
Neyse. Tamam.
Şu yandan koymaya.
Ben de şuradaki yanları yapayım hemen. Bunun önü burası. O yüzden şöyle yapacağız. Olamaz ya. Yanlış blok koymaktan nefret ediyorum. Neyse. Hemen şöyle.
Kral bir dakika, benim bir işim var da geliyorum.
Tamam kral. Arkadaşlar Emre'nin 2 dakika bir işi var. Hemen geri gelecek, merak etmeyin. Şöyle ben de odunları diziyorum. Hemen. Evet, dizelim. Çok güzel oldu. Aynen. Evet, ben burayı yaptım. Bakayım şöyle bir aşağıdan. Olamaz ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir iskelet var. Şimdi ne yapacağız biz? Uyumamız lazım. Yoksa bu iskeletler bizi yavaştan öldürebilir arkadaşlar. O yüzden ben aşağı atlayacağım. Şuradan geçip beni olamaz. Yardım edin.
Kral.
Hayır. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim ölmek için. Baksanıza arkadaşlar, iskelet beni orada bekliyor ya. Git buradan pislik. Olamaz.
Patlattı evimizi. Ama bir yerine bir şey olmaz.
Creeper mı patladı? Olamaz.
Kral şuraya gelsene, bir odun koysana. Buraya. Sadece bir tane odunu koy.
Tamam. Pardon ya. Burayı yanlışlıkla kırmışız arkadaşlar. Burayı düzeltelim.
Kral buraya gelip bir tane odun koyar mısın? Benim PC kasıyor.
Bakayım.
Ha dur dur.
Ne yapıyor acaba o iskelet orada?
Telefonu duruyor kral.
Hemen onu öldürmem lazım. Kimse benim arkadaşımı öldüremez. Gel buraya.
Bir dakika barışçıl yapıp alır mısın?
Al sana, al sana.
Ben de çok kötü bilgisayarı kasıyor.
Heh, öldürdüm. Tamam, hemen geliyorum. Neresi?
Barışçıl yapar mısın kral? Benim bilgisayarı kasıyor resmen.
Tamam. Tamam, hemen barışçıl yapıyorum. Arkadaşlar barışçıl yaptık. Hemen uyuyalım. Şöyle. Günaydın Emre kanka. Günaydın.
Oh be, çok mükemmel bir sabah. Hemen arkadaşlar çatıyı tamamlayacağız. Şurayı kıralım arkadaşlar. Burayı da böyle koyalım. Tamamdır.
Bir dakikalık benim bir işim var da geliyorum hemen.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, hemen ben de burayı tamamlıyorum. Arkadaşlar sizce üst kat güzel oluyor mu? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenenler 1 yazsın. Beğenmeyenler 2 yazsın arkadaşlar. Artı 2. Lütfen. İnşallah birçoğunuz beğenmiştir ya. Bu arada arkadaşlar roleplay'lar devam edecek bu arada arkadaşlar. Diğer bölüm fakir bayağı bir büyüyecek arkadaşlar. Evet. Buradaki odun kaldı. Ne yapacağız şimdi ya? Heh, burada bir tane daha varmış. Evet. Çatı tamam sanki. Evet, tamamlandı. Tamamlandı. Çok güzel oldu. Arkadaşlar Emre'nin oyunu kastığı için sunucudan çıkıp geri girecek yani arkadaşlar. Kusura bakmayın. Of, olamaz ya. Benim yine baltam kırıldı, hemen buradan alalım. Şöyle kazalım. Evet. Çatısı kaldı. Arkadaşlar çatısı için bayağı bir oduna ihtiyacımız var. Ben de odun var ama.
Ama bunlar yeter mi bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah yeter. Hadi bakalım lütfen yet. Hadi yetecek misin ya? Yetecek misin?
Galiba yetmeyecek arkadaşlar. Evet, yetmedi. Daha fazla oduna ihtiyacımız var. Emre. Kral Emre. Evet arkadaşlar orada. Şu an sandıklara bakıyorum. Hemen odun kasmam lazım.
Kral.
Heh, geldin mi? Şimdi ben üst katı yapacağım. Odunun var mı şu beyaz odundan?
Onlardan var kral. Yapayım.
Hı, tamam tamam, sağ ol.
Daha fazla var kral. Al şunu da kral. Şunu da al kral. 8 tane de çevirmemiş var daha.
Heh, tamam. Oo, bayağı bir odunun varmış.
64'lük vardı ya.
Çat çok çok teşekkürler. Arkadaşlar burada manzara güzel gözüküyor. Bu arada arkadaşlar burada bir tane böyle köy var. Ama bu arkadaşlar neden tarla yapmadık diye sorarsanız çünkü köyde tarla var yani. Sizce aynen arkadaşlar.
Seni köyler bekliyor. Biz neden ekelim?
Sizce arkadaşlar evimiz güzel oldu mu? Bakın böyle üst kat falan camlar var.
Arkadaşlar bu arada bizimle video belki çekebilirsiniz. Belki ama.
Ha, aynen arkadaşlar bizimle video çekebilirsiniz yani belki.
Ben de belki diyoruz ki bir çekiliş de yapabiliriz yani.
Aynen. Bu arada kral video 20 dakika olmuş, bayağı bir uzatmışız. Evimizin camlarını yaptıktan sonra videoyu bitirelim. Bayağı bir uzun olmuş yani.
Kum yerini unuttum ya. Ben ne bataklığa geldim ya. Burası neresi ya?
Aynen. İstersen burada videoyu bitirelim.
Bir yere gidiyor.
Camları ikinci bölümde yapalım mı?
Ya şimdi yapalım kral.
Ha, aynen aynen.
Abi
Videoyu bazı yerlerini keseriz arkadaşlar. Sıkılmazsınız bu sayede. Üst katı oldu, sadece camları kaldı. Emre kumları falan getirecek arkadaşlar.
al, ben kayboldum.
İstersen ışınlayayım mı yanıma?
Gerçekten burada lav var kral. Aa, orman yangını yapıyor kral, gel buraya hemen.
Hemen geliyorum, bekle. Ama burada bir spawn point'im var mı benim? Galiba var. Geldim.
Gel kral. Bak yangın yapıyor.
Oo, burada lav var.
Her yere yapıyor.
Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada lav var.
Kral burada da maden var.
Sakma. İçine atlıyormuşuz. Burada bir tane maden var. Kum buldun mu?
Bulamadım kral ya.
Çok şeyler burada kum yok galiba.
Aa, burada maden buldum.
Hemen ben bir arkadaşlar kum.
Nasıl aşağı düştüm?
Aynen. Ben hemen kum toplamaya gideyim. Küreğim de hazır var burada. Arkadaşlar acaba sandıklarda var mıdır ki cam?
Öldüm ben.
Ben de hemen kum toplamaya gideyim arkadaşlar.
Galiba.
Emre, ben kum toplamaya gidiyorum. Orada kum falan toplayacağım. Cam yapacağız evimize.
De bulursan tabii ki deniz bir yer. Ben de toplayacağım.
Aynen, deniz bir yer bulursak, göl falan işte deniz bulursak arkadaşlar orada kumumuzu buluruz falan.
Ha buldum.
Buldun mu kral?
Burada var mı? Yok burada ya.
Ha, yok mu?
Burada göl var ama yanında hiçbir şey yok.
Ha.
Küçük bir şey.
Ha, burada biraz sanki kum var ama yani daha çok yok. Sadece küçük bir kumlar var. Olamaz arkadaşlar, görüyor musunuz şu olanları ya?
Keşke yanında çöl olsaydı ya.
Aynen. 10 tane kumum oldu. 10 tane ne demektir? Yetmeyecek maalesef. Şurada da ileride de kumlar var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Arkadaşlar biz bir kum toplayıp gelelim. Evet arkadaşlar geldik. Bayağı bir kum bulduk gördüğünüz gibi. Biraz zor bulduk yani, uzaklarda bulduk. Emre buldu yani. Hemen şöyle camlarımızı koyacağız arkadaşlar tek tek. Videoyu biraz uzun tuttuk arkadaşlar. Bazıları uzun seviyor, bazıları kısa seviyor arkadaşlar. Uzun seven galiba biraz fazla var değil mi Emre?
Tamam.
Evet şimdi yatalım hemen arkadaşlar. Gece oldu.
Kral geliyor.
Ulan ne çabuk sabah oldu bu.
Kral.
Günaydın kral sana da. Evet bayağı bir camımız ısınmış arkadaşlar, 4 tane. Hemen buraya koyalım. Bu bir tane cam yeri bitti.
Kral gelir misin? Buraya da koyar mısın şey? Bir tane daha var.
Ben de şu merdiveni yapabiliyoruz mu? Ha, merdiven de oluyor.
Tamam.
Dur ben bunu bir çoğaltayım şöyle. Bir tane daha yer bitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse hemen şu camları koyalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Neyse o zaman istiyorsan hemen burada bitirelim mi? Aynen. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi lütfen Emre'nin kanalına ve Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Bu videolarda emek vardır arkadaşlar. Hemen sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar. Like'ı patlatın. O like tuşu parçalayın arkadaşlar lütfen. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Bu like gelirse yeni bir tane daha video gelecek benimle.
Evet.
Hadi.
Evet arkadaşlar sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.